on beşinci soruda bize bir f fonksiyonu vermiş. Verilen limitin sayısal değeri kaçtır diyor. Şimdi bu limit türevin tanımından da bildiğimiz üzere f türev üçe eşittir. Bize f türev üç nedir diye soruyor. Fx'in türevini almak için önce köklü ifadeleri üslü ifade şeklinde yazıyorum. Birinci ifade x artı bir üssü bir bölü ikidir. Artı ikinci ifade de x eksi iki üssü bir bölü üçtür. Şimdi bunun türevini alıyorum. Şu ifadenin türevi bir bölü iki çarpı x artı bir üssü bir bölü ikiden bir çıkardım. Eksi bir bölü iki. İçinin türevi de zaten bir. Onu yazmaya gerek yok. Artı bir bölü üç çarpı x eksi iki üssü bir bölü üçten bir çıkarırsam eksi iki bölü üç kalır geriye. Çarpı içinin türevi bir zaten. Onu yazmaya gerek yok. Şimdi x yerine ne yazacağım? üç yazıyorum. X yerine üç yazdığım zaman bir bölü iki çarpı dört üssü eksi bir bölü iki oluyor. dört dediğim ifade iki üssü iki olduğu için bunun eksi bir bölü ikinci kuvveti, ikiler sadeleşir. Eksi bir olur. Yani iki üssü eksi bir geldi çarpı. O da bir bölü iki eder. Artı x yerine üç yazdım. üçün her kuvveti zaten birdir. Buradan çarpı bir geldi. Artı bir bölü üç. Yani sonuç bir bölü dört artı bir bölü üçten yedi bölü on iki geldi. Cevap C şıkkı oldu.